Günaydın.
Günaydın.
Sabah sporumuza başladık. Hedef çok yüksek. Bayağı yüksek.
Himalayalar.
<laughs> Neredeyse. Ay, canımıza susadık. Gidiyoruz bakalım.
Şimdi bir tane kilise bulduk. O kiliseye tırmanacağız.
Evet.
Bakalım. Yol güzele benziyor.
Bayağı tırmanacağız.
Güzel, temiz bir hava var.
Sokaklar çok şirin yalnız.
Çok şirin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çıkınca size haber veririz. Ama kilise bayağı bir yukarıda.
Bir önce gösterelim kiliseyi. Ya gözükmüyor bile yani.
Görebilirsek.
O kadar yukarıda. Bu sırada da gezmiş oluyoruz.
Evet.
Simi'nin dar güzel şirin sokaklarını. Daha başlamadık bile. <laughs> Ama benim için yetti. Aa, çok şeker.
Çok merdiven, çok. Buradan olması lazım. Evet. Devam. Hala devam ediyor. Ulaşacağız. Karşıda gözüktü. Yukarıda ama. İnşallah doğru yoldayızdır.
Evet. Yaşıyorum.
Hadi bakalım. Antik sokaklar. Severim. Buradan sanki mi şöyle bir yerlere çıkacağız gibi.
İsa'yı da göreceğiz mi?
İsa, Musa hepsi bizi bekliyor. Böyle sokakların arasında labirent gibi. Kaybolacağız. Hah, buradan bir çıkış buldum. Bir çıkış buldum. Gel gel.
Μια φορά εδώ 34 τσουβάλια. Τώρα.
Α, στον άλλο κόσμο, ναι, εντάξει, ο Χριστός θα της βάλει χώρια. Αλλά μες στον λακκό, άμα μπορούσα, άντε στην εκάπνη τζεμπάρ της μαύρης και τ' άλλο της το μάτι. Α, Χριστέ μου.
Bye bye. Γεια σας.
Yürüyüşümüz devam ediyor. Diğer kiliseye. Şimdi gitmeye çalışıyoruz.
Pana labirenti.
Burada tarihi bir yapı var. Evet, buradan. Buradan gidiyoruz. Az kaldı. Aman tanrım.
Ciddi misin?
Evet.
Işığa ulaşacağım.
Basamak. Hadi. Acı yok.
Acı yok. <laughs> Acı var.
Buradan var ama buradan çıkış yok sanırsam. Buraya buradan mı gidiyor?
Gözü yükseklerde kocam.
Thank you.
<laughs> Zirveye mi ulaşmak istiyorsunuz Mert Bey?
You can see here small road, cement road, right side,
Right side, thank you.
Thank you.
always up.
Okay, thank you.
Thank you.
5 minutes is for me.
5 minutes.
Bye bye.
Thank you.
Easy.
<laughs>
Thank you.
Dün kanal açtım, bugün zirveye oturmak istiyorsun ha? <laughs>
Çıkacağım zirveye.
Doymadın değil mi tırmanmalara?
Ama güzel.
Heh. Ama güzel, evet. Ama çok güzel. <laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi hala tırmanıyor.
Ah, beyaz ışık görmeye başladım. Sanırım az kaldı. <clears throat> Zaten sonrası yok.
Sanırım geldik.
Lütfen gelince denemeyin. <laughs> Tebrik ederim.
Meşhur kilisemize.
Zirveye oturdunuz. <laughs> Captain.
Ah, meşhur kilisemize geldik. Evet.
Ah, değer.
Evet, değer. Çok güzel manzarası var.
Gördüğünüz gibi daha sonrası yok. Bitti. <laughs> O zaman burası neymiş bir anlatın bakalım Mert Bey.
Valla
Bitmez. Biter dediler. Bitmedi. Biraz daha varmış. Bu da son ama burayı görmeye değer. No way out. Su.
Symi Adası'nın en tepesinden.
Symi Adası'nın tepesinden <laughs> aynen.
Evet, buraya bir kilise ziyaretine geldik. Sabahleyin çok erken saatte yola çıktık. 3 gündür yoldayız.
Önce alışveriş yaptık.
<laughs> Yatağımızı, yorganımızı.
Malzemelerimizi, gıdalarımızı aldık. Kamp malzemelerimizi, çadırlarımızı falan aldık. Tehlikelere karşı.
<laughs> Yolda nelerle karşılaştık.
Tabii. 2 tane kartal yuvası gördük. <laughs>
<laughs> O daha da yüksek. Kartal yuvaları aşağıda. Değil mi?
Evet. Başka? Neden bu kadar yukarıda?
Niye bu kadar yukarıda?
Sanıyorum günahlarımız affolmuştur diye düşünüyorum. Ben bir ara İsa'yı gördüm.
Ya bu kadar yukarıda çok...
Işığı falan gördüm çünkü. Neden bu kadar yukarıda?
Niye? Bence papazın işgüzarlığı.
Kimse gelmedi.
Papaza demişler ki nereye yapalım? Buraya yapalım deyip en tepeye çıkarmış. Kim gelir buraya ya? Bir tane devlet adamı da kardeşim buraya kilise yapılır mı? Buraya kim çıkacak? <laughs> Bak papaz ne güzel orada kahvesini içiyor. Ah, gelen yok giden yok.
Gelene kadar canın çıkıyor. Günah <laughs> çıkaramıyorsun yani.
Yani
Unutur insan buraya gelene kadar.
bunu tabii canım.
Her şeyi unutuyorsun yani.
Yok yolda zaten ben vücuttan terle attım o günahları.
<laughs>
<laughs> <laughs> Buraya çıkan adamın günahı mı kalır ya? <laughs> Bak Allah'a yakınız.
Aşkım, <laughs> bu arada altyazı geçelim lütfen. <laughs> Çocuklarınıza denetmeyin.
Aynen öyle. Hamileler, tansiyon hastaları.
<laughs>
Ambulansla çıkın buraya. <laughs>
45 kilo altı.
Aynen.
Lütfen denemeyin.
Tabii.
Şaka bir yana çok keyifli.
Tamamen.
Biraz zor ama değiyor gerçekten. Şimdi tarihini bir okuyacağız. Bakalım neden buralara kurulmuş? Neler yaşanmış burada? Şu manzaraya değer. Çektiğimiz ızdırap. Tabii yağlarımız da eriyor. O da var. Güzel tarafı benim için en azından. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara.
Simi, yani Osmanlı dönemindeki adıyla Sömbeki Adası, 12 adalar içinde en farklı ve otantik ada olarak bilinmektedir. Ada, Simi ismini Yunan mitolojisindeki deniz tanrısı Poseidon'un eşi Simi'den almıştır. Ada günümüzde 2500 civarı yerleşik nüfusa sahiptir. 17. yüzyılda sümbek adı verilen küçük gemilerin üretimi ve süngercilik faaliyetleriyle gelişen ticaret nedeniyle zenginleşen Simi'de yerleşik nüfus günden güne azalarak bugünkü seviyesine gerilemiştir. Adanın dünyaya nam salmış neoklasik mimarisi ise o dönemden bu yana korunarak geliştirilmiş ve özenli restorasyonlarla muhafaza edilmiştir. Diğer Yunan adalarındaki mavi ve beyaz renklerin yoğunluğu göze çarparken, Simi Adası'nda Koruma Kurulu'nun onayıyla binalarda yalnızca pastel renkler kullanılmaktadır. Didem Hanım,
<laughs> Bunu yapamadım ya.
acaba burasıyla ilgili izlenimlerinizi seyircilerimize 163 kelimeyle anlatmak isteseniz neler söylersiniz? Yani Simi size neyi anlatıyor?
O zaman
Simi sizde neler uyandırıyor? Simi nedir bu Simi?
ben başlayayım, siz sayın o zaman. <laughs>
Evet, buyurun lütfen söyleşimize.
Symi her şeyden önce bizim çok kolay ulaşabileceğimiz bir ada. Datça'ya çok yakın. Bir saatte gelebiliyorsunuz. Feribotlar var. Kolay ulaşım açısından Yunanistan'ın en keyifli adalarından bir tanesi. Bu bizim için büyük bir şans. Ulaşım çok önemli çünkü. Bir kere renkli olması çok keyiflendiriyor. Binalar rengarenk. Çok güzel, çok farklı. Biraz İtalyan tarzını andırıyor. Venedik'te de bu şekilde. Onun dışında deniz çok güzel, tertemiz. Girebilme imkanınız var adanın diğer köşesinden. Diğer restoranlara göre, adalardaki restoranlara göre biraz pahalı var ama çok da büyük bir fark yok. Değer diye düşünüyorum. İnsanlar çok sakin, ada çok sakin, huzur veriyor. Gerçi zaten huzurluyuz ama huzurun tadını hissedebiliyoruz burada. Her şey çok kolay. Hiç araç kullanmadan her yere çok rahatlıkla ulaşabilme imkanı da çok keyifli. Çok şirin. Bence herkesin gelip görmesi gereken ve kaçırmaması gereken bir ada. İmkanı olan herkes buraya gelmeli diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Evet, şurası daha lokal bir restoran.
Evet, burayı deneyebiliriz.
Burayı deneyelim diyorum. Bir bakalım neymiş adı.
Vodafone satmayan Vodafone'cu burası. <laughs>
<laughs> Taverna Meraklis. Evet.
Hadi bakalım.
Evet, Symi Adası'nın iki arka sokağında Meraklis adında bir restorana oturduk. Lokal bir restoran. Şimdi fiyatlara bakalım nasılmış.
Evet. Ortalama salatalar 6 ile 8 euro arasında.
Diğer restoranlara göre daha uygun fiyatı.
Saganaki. Evet. Evet, uygun.
Şöyle.
Yani birinci sıradaki restoranlara göre yarı yarıya biraz daha uygun. Demek ki bir arka sokağa geçmek lazım.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, sipariş verelim. Sonra lezzet hakkında tekrar konuşacağız. Görüşmek üzere.
Evet.
Evet, siparişlerimizi verdik. Önden orada cheese ball. Yemeden geçmeyin. Eğer peynir seviyorsanız gerçekten çok lezzetli. Bir de saganaki. Birazdan gelecek. Saganakisiz bir sofra düşünemiyorum.
Bu şeker tadında adadan ruhumuzun yelkenlerini fora edip tatlı anılarla ayrılıyoruz. Bir sonraki durağımızda buluşmak üzere.
Captain. Ay ablacığım, başıma gelenlere bak.
Böyle mi gideyim yani?
Bak bak.